Güzel oğlum benim. Birazdan annen uyanacak.
Ne oldu bana?
İyisin merak etme. Çok ucuz atlattın.
Aydın.
Kurtuldum bir tanem.
O, o bizim oğlumuz mu?
Evet, evet canım. Umudumuz. Bak.
Ben bir Selin'e bakayım.
Bak kardeşim bak.
Çok şükür be abi.
Şükür tabii ya şükür. Şu güzelliğe bak.
Ay oğlum.
Mesut.
Selin. Bahriye açtı gözünü.
Bebeğini de gördü mü?
Gördü gördü sayende. Hatta daha neler görecekler. Senin ne güzel kalbin var be.
Ben de görebilir miyim onları ya?
Görürsün tabii, niye göremeyeceksin?
Sana nasıl teşekkür edeceğiz biz? Allah bin kere razı olsun.
Estağfurullah.
Canımız oldun artık bizim sen. Dile bizden ne dilersen.
Siz birbirinize sahip çıkın. Umutunuzu da aslanlar gibi büyütün hep beraber. Başka ne isteriz ki?
Usta abiler nerede kaldı?
Selin'i alıp gelecekti, bilmiyorum ki.
Kızı iyice toparladı değil mi? Buralara kadar getirip bir de riske atmayalım kızı.
Yok baba ya, kaç gündür evde zaten.
Ne iyi yürekli kız ya. Bilirdim de bu kadarını tahmin etmezdim.
Öyle.
Hepimizin gururu oldu bir kez daha.
Helal olsun sahiden.
Ne iyi düşündün baba herkesi böyle toplamayı.
<laughs> Aslında adet bizde toplanmak biliyorsunuz ama Ayla ile de konuştuk. Malum şu sosyal mesafe durumu. Biraz zor bizim bahçede.
Size de geliriz baba. Geçsin bitsin bu işler, alacağımız olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Değil mi Hüsnü?
Yani Rıza babalarda mangala oturmayalı bayağı oldu. Vallahi yalan yok baba.
<laughs>
Hakikaten ya. Özledik değil mi abi?
Sözüm söz. En kısa sürede şu işler bir bitsin, ilk iş bizdeyiz.
Oh be! Sizi böyle mutlu huzurlu görebilecek miydik gençler?
Ama gel bizimkilere yardım edelim.
Olur edelim canım.
Öyle mercimek köfte olmaz. Vıcık vıcık koymam ben masaya.
Ne demek koymam? Sen kimsin?
Bu mekan benim.
Aa geldiler işte.
Aa, sonunda geldiler.
Vay be.
Ay kimler geldi?
Baba neredesiniz ya?
Ay, geldik Tunç'um.
Hoş geldiniz.
Vay çok güzel hazırlanmışsınız. Ellerinize sağlık.
Mekan güzel olunca.
Aşk olsun abla ya. Gel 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 şöyle.
Ya süsler falan ne güzel olmuş ya.
Zeliş'le beraber hallettik sağ olsun.
Ya.
Ha.
Doğum günü kızına yakışır olsun dedik. Abla sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, canavar gibiyim.
Ay benim kuzum otur otur. Hadi kalma yavrum ayakta.
Aa, tamam abla, tamam.
Otur.
Tamam.
Hepimizin burnunun direğini sızlattın be Selin'cim.
Gönlüne ömrüne bereket versin Allah güzelim benim.
Ay sağ olun sağ olun hepimizin.
Ah canım, ah canım.
Vallahi Nezike abla o kadar da önemli değil.
Gel usta, gel, gel, gel şöyle ben
Yapmayın ne olur.
Nerede kaldınız? Dökülün bakalım.
Selin'in evi şurası usta ya. İki saat mi sürdü gelmesi?
Ya işte işte.
Arayan soran mı oldu? Hasiplerin sorgusuyla ilgili falan.
Sağ ol. Ee, tam öyle değil müdürüm. Biz aslında başka bir yerden geliyoruz.
Hayırdır abi?
Aa, hayırdır korkutmayın insanı.
yok, Yok korkulacak bir şey değil.
Sana göre değil.
Mesut.
Ee, gelin arkadaşlar gelin. Çok önemli bir şey açıklayacağım size. Gelin.
Ha?
Biz yani Selin'le ben belediyeden gün aldık.
Ay, çok sevindim.
Ee, önümüzdeki ayda nikahımız var.
Helal olsun abim benim.